Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, <laughs> bu sıkılan boğazımla sizlerle konuşmaya gayret ediyorum. Şu aralar bayağı biraz keyifsizim. Bahar kırgınlıkları, sonbahar kırgınlıkları var. İnşallah yavaş yavaş geçecek inşallah. Evet, sizler için buradayım. Yay burçları sizler için geldim. Kendim de dahil yay burcuyum. Ay yükselen güneş yay burcu olan güzel kardeşlerim, inanarak dinleyen bütün kardeşlerime de gelsin. İnanın, inanın bakın her şeyin vakti saatine geleceğini bekleyin, inanın kendim de dahil bekleyerek, her şeyi sabrederek beklemek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Herkesin de belirli bir vakit saati açılımı vardır. Siz şimdi bu duyduklarınızı zaman geldikçe göreceksiniz her şeyin nasıl tıkır tıkır işlediğini. Benim uğurlarıma inanın. Bakın benim uğurlarıma inanacaksınız. Zamanla bana döneceğinizi biliyorum. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım. Güzel olan her şeyi alın. Beğenmediklerinizi gönderin evrene gitsin. Sizin tek yapacağınız şey destek. Biliyorsunuz sosyal medyada değilim. Ücretli bakım yapmıyorum. Sadece ve sadece güzel enerjilerimi burada sizler için, inanır mısınız? Sizlerin iyi olması için burada kullanıyorum. Şu anda hiç daha YouTube'la hiç daha maddiyat bir şey, hiçbir şeyimiz olmadı. Bakalım işte her şey nasip kısmet. Bazı kardeşlerimiz de diyor ki ücretli bakım yapıyor musunuz, iletişime. Ben daha hiç daha kendi hesabımı açtırmadım bile, öyle duruyor. Evet güzel kardeşlerim, sizlerin desteğini bekliyorum. Büyümeyi amaçlıyorum. Daha da çok güzel kardeşlerimize ulaşmayı umuyorum. Çok konuştuk. Evet, güzel dileklerinizi dileyin yay burçları. Gelelim bakalım bizlere neler bekliyor. Şu bir iki aydır biraz sıkıldık gibi. Gibi gibi yani. Bakın evet daha gibi derken hemen nazarımız çıktı. Evet, nazarın etkisindeyiz. Birilerinin gözleri şu aralar çok mu dikkat çektik? Belki de bu hastalıklar, kırgınlıklar ondan olsun. Bakın şurada da birisi gidiyor ama gözler de üstünde. Şu nazarı da görüyorsunuz. Öyle bir nazar. Demek ki bu bizim hastalanmalarımız, şeylerimiz ondan. Şurada oturan at mı? At gibi de şey gibi de keçi, hani hem at gibi hem keçi gibi, yani bir şeyimiz bizi bekliyor güzellikler. Bakın at da arkasına bakıyor.
Sanki şurada deve kuşu da geliyor. Bakın şöyle görün, bakın at şöyle keçi gibi, kimilerine de oğlak keçi gibi geliyor. Arkasından da deve kuşu var bakın. Arkasına bakıyor deve kuşu. İyi bir mülk bizi bekliyor. Mal hani dileğimizin artık dileğimizin olması için şu üzerindeki engellerin de kalkması lazım. Şu üstündeki bir şeyler var. Bizim yapmamız gereken bir şeyler var. Onu kaldırırsak o dilek bize gelecek. Hiç bütün engelleri kaldıracak, bize gelecek. Bir şeyler önüne hani ne diyeyim engel oluyor. Bir şeyler yavaşlatıyor bizim dileğimizin gerçekleşmesi için birileri kalkanlık yapıyor, birileri şeylik yapıyor, çakallık diyelim. Ama gelecek inşallah gelecek, sevineceğiz. Şurada da görüyorsunuz bir gülen erkek suratı var. Birisinden bir şey bakın karşısında da bakın kara böyle nasıl diyeyim bir şeyler söylüyor. Yani birisi bir erkekler mi desem, bir erkeğin nazarı mı geliyor size? Eğer siz bayansınız bakın kendi aralarında konuşuyorlar. Birisi o kadar mı birilerini anlatıyor ki karşısındaki bakın yüzü kararmış. O iyi niyetli bir şey değil. Karşısındakine söylüyor ama o da yani bir şeylerden sonra gerçekten gülerek, dinleyerek, gülerek bir şeyleri dinliyor. Yani hanımlar ne diyelim, şu aralar çok mu göze battınız, battık yani bilmiyorum. Her şeyin hayırlısı diyelim. Bakın bir yol da bizim için açılıyor. E, ince uzun bir yol gidip gelmeli, kısa kısa. Şurada daha görüyorsunuz. Bakın at nalını gördünüz mü? At nalı, evet, uğurlu bir şey de bizi bekliyor. Evet, uğurlu bir şeyler bizi bekliyor. Sadece önümüzde kalkması gereken bir şeyler var. Bunlar açıldıktan sonra her şeyin en güzelleri bize gelecek güzel dostlarım. Ne diyelim? Şurada da bakın öyle bir şekilde bakın yuvası için çabalayan bir bayan, bir anne diyelim. O kadar çok çabalıyor ki ediyor ki yani kendini artık evlatları eğer evliyse evlatlarına annedir büyük bir olasılıkla onlar için feda ediyor, onlar için çabalıyor. Eğer siz yay burcuysanız, bekarsanız bu sizin anneniz olabilir. Eğer evli bir yaysanız bu siz olabilirsiniz. Ama üstünüz aydınlıklı, üstünüz ferahlık içinde yetişmeye çalışıyorsunuz. Herkese her bir koldan yetişmeye çalışıyorsunuz. Fakat ileride gerçekten bu yaptıklarınızın yani ödülünü çok çok iyi alacaksınız. Sizler kazanacaksınız. Sizler şey edeceksiniz. Şu aralar çok gündemdesiniz. Çok konuşuluyorsunuz. Zaten açar açmaz da nazarı da çıktı, nazarda çıktı yani. E, Çünkü göze çok gelmişsiniz. Onun belki işte geldik yani ben de işin içindeyim diyeyim. O şimdi onlar konuşuluyor. Bakın iki tane de şöyle görüyorsunuz. İki tane çocuk mu diyelim belki hani çocuğunuz olabilir, torunlar olabilir. Yani böyle çok seveceğiniz iki böyle onlarla ilgili bir gelişme olacak. Onlarla bir arada ol yani bir şey güzel sevinçli bir haberler alacaksınız onlarla da ilgili. Evet, şöyle de sanki bir rakam çıktı. 19 mu, 79 mu öyle bir rakam çıktı. Bu size çok güzel bir imkan verecek. Üstünde de bir harf var sanki. Yani biraz gizemli, yani saklanılmış sürprizli. Yani bir şeyler olacak. Aydınlıklı. Belki sizin bu kapı numaranız olabilir, araba numaranız olabilir. Bir şeyler geliyor yani. Evet, yolda geliyor. Bakın artık zirvede ve çok mutlu olacaksınız. Bundan sonra var ya o kadar mutlu olacaksınız ki bu da elinize geldikten sonra yani altta da T harfi var. İsminde soy isminde T harfi olan kardeşlerim. Kapattım mı telefonun şeyini bilmiyorum, ses sistemini. Evet, güzellikler. Bakın bayağı şeyler koşturmacalar, şeyler, hiçbir şekilde durmuyorsunuz. Burada da aynı şekilde bir amaç için, bir şey için koşturuyorsunuz da şu aralar sizin önünüzü kapatmak isteyen birileri var. Gerçekten sizin yükselmenizi istemeyen, kıskanan, önünüzde engel olmayan çalışan birileri var. Çünkü sizin önünüz gerçekten o kadar çok açılacak ki yani buradan gördüğüm kadarıyla o engeller de kalkarsa bir şeyler bir şekilde ya evrende bilmiyorum birazcık ondan da hani şey de var. Ondan mı bilmiyorum yavaşlatılmış. Yani bunlar da açıldıktan sonra göreceksiniz o kadar güzellikler gelecek gönlünüze. O kadar güzel ferahlanmalar gelecek ki. Yani ne diyeyim kıskananlar tekrar sizi tekrar tekrar daha da kıskanacaklar. Çünkü çok güzellikler, çok iyi şeyler size açılacak, ferahlanmalar açılacak. Artık güzellikler, özgürlük sizin için olacak yani. Gerçekten o kadar mutlu olacaksınız ki şunlar da başarıldıktan sonra şurası ya 79 ya 19. Yani diyorum ya bunlar da aşıldıktan sonra çok çok iyi bir şeyler olacak hayatınızda. Çok çok güzellikler olacak hayatınızda. Birileri size hediyeler verecekler. Bir şeyler olacak. Sizler hani ne diyeyim? Şurada da evet Yine böyle bir anahtar şeklinde sanki şurada da güzel böyle bir yere gideceksiniz sanki. Evet, güzel bir şeylere gideceksiniz. Yani evliyseniz eşiniz yapacak bunu. Bekarsanız da sevdiğiniz kişilerle gideceksiniz. Güzel bir şeyler sizi karşılayacak. Genç kızlar, size söyleyeyim mi? Ben burada pırlanta yüzük gördüm. <laughs> Yani yüzük gördüm. Ona şey ne yüzüğü diyorsanız artık bir yüzük gördüm. Kimilerinde bir başarı gördüm başlarına, kimilerine taç takılacak. Yani bir şeyi başaracaksınız. Bir şeyler size verilecek. Çok çok güzel şeyler olacak. Haberleşmelerin yoğunlaştığı, artık güzelliklerin geldiği bir dönemdesiniz. Evet, şimdi de tabağımıza bakalım. Güzel yaylar, güzel güzel. Yaylar gerçekten çok neşeli, kin tutmayan, işleri insanlara hep böyle ne bileyim iyiliği için uğraşan kişilerdir. Bilmiyorum, bakın paracıkları görüyor musunuz? Nasıl aktı aktı paracıklar geliyor haneye. İki top halinde, iki parça halinde paracık gelecek size. Birisi hemen girdi, birisi de girmek üzere. Yani bu da sizi gerçekten mutlu edecek. Paracıkların devamı da arkada görüyorsunuz. Top top paracıklar. Bunlar sizi gerçekten mutlu edecek. Eksiklerinizi alacaksınız. İç ferahlanacaksınız. Gelsin gelsin, daha da gelsin. En iyileri gelsin. Bakın görüyorsunuz paracıklar. Bir de bir şey için de ödeme mi yapacaksınız bilmiyorum. Ya bir şey satın alım satım işlerine gireceksiniz sizler şu aralar. Evet, gerçekten bir şey alım satım olayları olacak. Şu aralar para akışıyla girişiyle bir taraftan gelecek, bir taraftan gidecek. Yani sonuçta her şekilde siz kazançlı olacaksınız. Bakın şurada bir para gittiydi. Birisi iki tane parça haline geldiydi. Birisi de şurada beklemekte yani. Bu da güzel ödül niteliğinde bir para. Evet, ödül niteliğinde olacak, sizi gayet sevindirecek, sizi gerçekten mutluluğa açacak. Zaten burada da gördüğüm gibi, fincanın içinde de gördüğüm gibi bir şeylerle ilgili yani bir alışveriş bir şeyler olacak. Bir engellenmeler var, yani yavaşlatılmalar var ama onlar da aşılacak. Evet, şurada da sevdiklerinizle, dostlarınızla birlikte bir araya geleceksiniz. Güzellik böyle bir yani bir ne diyeyim yemeli, içmeli, gülmeli bir şeyler olacak hayatınızda. Bakın mallar var, evinize girecek mal varlıkları var, paracıklar var, güzellikler var. Şurada da iki kişi el sıkışıyor. Bir şey hakkında anlaşma yapacaksınız. Belki bu alışveriş satış hakkında olabilir. Çünkü şurada görüyorsunuz bir bayan. Bayanın karşısında birisi yani. Yani bundan da ne diyeyim, belki bu kişiyi de hani belki kandırmak da isteyebilir. Fakat Adımlarınızı güzel atın, doğru atın, kazançlı çıkacaksınız mutlaka. Bu mesela malın peşinde çok kişiler de var yani, bunu artık ev olabilir, arsa olabilir, yatırım olabilir, iş, böyle büyük bir iş ticareti olabilir. Sizler güzel bir yatırımın içinde gireceksiniz. Bunu başaracaksınız. Evet, güzel yaylar, başaracaksınız. Her şeyin hayırlısıyla olsun. Çok kişi de duyacak yani, imrenecek, kıskanacak. Herkesin gözü üstünüzde olacak. Evet, hanenizde ya da çevrenizde ya da sevdiğiniz böyle çok yakınınızla ilgili de böyle kız isteme gibi bir şey durumların duyabilirsiniz. Sizi de davet edebilirler, sizden de fikir alabilirler ki aldıklarına göre çok belki yakınınızdan, birinci, ikinci derecedeki yakınlarınızdan olabilir. Onlarla ilgili bir gelişme olabilir. İşte ya da evlilikle ilgili bir şeyler duyacaksınız. Bir aile toplantısı olacak. Bununla ilgili bir gündem olacak, bir konuşmalar olacak. Her şeyin hayırlısı diyelim. En güzelleri olsun, en iyileri olsun diyelim. Şurada diyor, gördüğüm gibi kutlamalar, sizin mutlu olduğunuz, özgürlüğünüze doyduğunuz güzel günler, muhabbetli günler. Evli olanlar eşleriyle güzel, müzikli, eğlenceli günler yapacaklar. Eğlenecekler. Birlikte müzik dinleme, yeme, içme, piknik tarzı bir şeyler sevdiklerinizle, evliyseniz eşinizle, sevdiğiniz varsa sevdiğinizle birlikte. Evet, yine burada buranın içindeki bakın bayan kızla burada üstünde de öyle aynı şekilde çıktı. Gelişmeler olacak. Dedim ya, kız isteme ile ilgili bir şeyler olacak, duyacaksınız. Size de haber iletilecek çünkü sizin de ilgilenmeniz konu hani konuya fikrinizi sunmanız istenecek. Her şekilde güzel şeyler olacak. Bir de güzellikler olacak. Mal girişleri çıkışları olacak. Karlı işlere el atacaksınız. Gerçekten artık kısmetleriniz yavaş yavaş ne diyeyim, beklemekte olan işleriniz vardı. Hani alım, satım, ticari olsun ya da böyle bir işe girecektiniz, yatırımla ilgili olabilir, beklemekteydi. Artık bunlar yavaş yavaş çözülecek. Birazcık daha kimilerinin daha zamanı var ama bu işler de hallolduktan sonra iyi bir mal varlığı, iyi bir edinim kazanacaksınız güzel dostlarım. Artık kimilerine bu mal varlığı yaklaşmaktadır. Bakın geliyor artık, yaklaştı. Kimileri almış bulunmakta, kimilerine de artık yaklaşmış durumda. Her şekilde en güzelleri gelsin, en iyileri gelsin, en iyi <laughs> güzellikler gelsin diyelim. Ne diyelim? Mutluluklar gelsin. Bakın şurada yine bakın.
Bak şurada iki kişi yine el sıkıştı. Yine böyle bir anlaşma. Ya da şöyle bir şey. Bakın şurada bakın bir erkek var. Buradaki bayan, buradaki de erkek. Ama erkeğin başı çok kısmetli. Çok kısmetli bir bekar kızlarımıza diyelim. Çok kısmetli bir kısmetleri olacak. Vaatler verilen ya da şöyle bir şey, bizim işimize başla sana şöyle bir şeyler, imkanlar vereceğiz diye bir şeyler olacak. Her şekilde kazançlı olacaksınız. Her şekilde imkanlarınız güzel olacak. Bakın şurada da aynı şekilde yine zaten şurada da dediğim gibi burada da aynı bakın bir adım atıyor. Bir şeye doğru adım atan genç kızlarımız var. Her şeyin hayırlısı olsun. Dışarıya doğru adım atıyor. Evhanenin içinden dışarıya doğru adım atıyor. Yani bu belki okumak için dışarıya gidecek ya da evlilikle ilgili dediğim gibi yine aynı şekilde bir burada yine aynı farklı bir versiyonda yine geldi. Her şekilde yani değişimler olacak, güzellikler olacak. Kimileri de yakında, kimileri belki çok kısa olacak, belki kimileri de biraz bir hafta olabilir, 3 gün olabilir. Her şekilde bir gemi yolculuğu yapacaksınız. Güzel dostlarım, bu da size gerçekten çok çok iyi gelecek. Ferahlanma getirecek. Bakın gerçekten bir de hediye bir şeyler gelecek hanenize. Birileri size hediyeler verecek. Çok çok iyi. Yani gerçekten ne diyeyim? Gerçekten çok çok güzel. En iyileri, en güzelleri gelsin. Çok çok gelsin gelsin. En iyileri gelsin. Bin katı gelsin. Hak ediyorsunuz sizler. Ben de <laughs> dahil olmak üzere. Evet güzel dostlarım. Hasta da olsam baktım sizlere, kendime de dahil. Desteğinizi bekliyorum. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu aboneler, beğeniler, yorumlar çoğalsın. Hasta da olsam ileride ben size dönüş yaparım. Siz yapın. Şey yapmayın. Seyredin şu videoları. Seyredin, bir şey olmaz yani. Wi-Fi vardır evinizde. Açın birkaç kere dinleyin. Bir de her dinledikçe farklı bir şeyleri keşfedeceksiniz. Bak ben buna inanıyorum. Farklı şeyler gelecek hayatınıza. Farklı uğurlar gelecek. Uğurları aldıkça size de ışıklardan, yansımalardan farklı bir şeyler göreceksiniz. Her şey, hiçbir şey bir şeye benzemiyor. Bunu da bilin. Bakın şurada da görüyorsunuz ne güzel bir uyum. İki kişinin arasında çok güzel bir uyum, bir aşk hayatınızda, aşk hayatınız düzelecek yay burçları. Bekarsanız karşınıza güzel bir aşk erkeğe gelecek. Erkekseniz de bekar, karşınıza güzel bir hatun gelecek. Evliyseniz de yuvanızda mutluluklar gelecek. Her şeyin güzellikleri olsun, bin katı olsun. Sevdiklerinizde de olsun her şey inşallah. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.